Herkese severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Plant versus. Brainrot'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Ee, birkaç tane güncelleme gelmiş. Ben çekmeli yaklaşık o videoyu. O video yeni atıldı ama o video bir, bir buçuk hafta falan oldu. Ee, neyse, bunu demeden önce video benim kanala abone olursanız çok mutlu olurum efendim. yirmi sekiz bin aboneyi neredeyse devireceğiz ve elli bin aboneye doğru gidiyoruz. O yüzden yorumlara be beğendim yazıp hype atıp hype attım yazarsanız da kalp bırakacağım efendim. Ve size arada sorular soruyorum video içerisinde. O yüzden tamamını izlerseniz çok çok sevinirim. Ben de oyunu net bir şekilde daha da öğrenmiş olurum. Şimdi abi burada sezon kartları gelmiş. Deneyim puanı aldıkça bu oluşuyor. Ee, ondan sonra bunu gördüm. Sonra şurada merkeze gidelim hemen sizlerle beraber. Bir merkeze gidip burada bizim kullanacağımız şey depom da olmuş bir de. Depomu da satmak lazım artık. Onun için de şunları kullanacağım. Evet. Bak burada diyor ki abi yaz yaz ne diyor? Bana bitkiler getir, onları bozacağım mı? Bitki takın. Bizim bu adam bitki vermesi. Ejderha meyvesi vereyim abi sana. Evet, bu bitkiyi boz. Şu an beş dakika sonra bu ev, oha! Mutasyon mu uğrayacak bu mesela? Yollaşmadan yollaşma sonrası. Oha, çok ilginç. Bak şimdi bunları hemen yapalım abi. Buraya baby bebek crostini lazım. Ama o zaman şuraya direkt crostini yazayım o zaman. Crostini. Aynen. Hemen bunu koyduk. Şimdi buraya bır bır patapim koyalım. X'in X'i geldi. Bır bır. Ya da buraya patapim yazsam. Pata. Aynen. Bır bır patapim hemen. Şöyle buraya. Hayır, bu adama değil, dur. Hah, şuraya bırak, tamam. E, paramızı da aldık. Buraya ballerina cappuccino lazım ama cappuccino'muz olmayabilir. Ha, varmış, tamam. Bunu da koyduk ve buraya da e, zürafa nasıl yazacağız ki bunu? A, Erilino yaz. A, Erilino ha, varmış. Tamam. En kötüsü hangisi onu vereyim ya. Şu kötüymüş ha, tamam. Ve verdik ve bize bu büyük parlak temel kart paketi eforlu bitki tohumu verdi yani. Etoburlu bak. Hemen gidelim buraya bak, etoburluyu da. Abi şurası en kötü yedi K'ymış. Onu söyleyeyim size, bak burası yedi K. Buradaki en kötüye sekiz yüz on iki var, dokuz yüz var, beş yüz, üç yüz yetmiş beş şunu. Bunu çıkarıp buraya seed'den hemen etoburluyu hemen bunu koyduk. on dört dakika diyor abi, merak ediyorum. Burada var mı etoburlu? Ona bakalım bir. Şş, yok burada da. Aa var. yirmi beş milyonluk şey verdi oğlum. Oha, bizde şu var. Bay Carrot, carrot tohumu var. Şimdi önce bir şuradan e, isyan iksirini bir içelim abi. İçelim bir içelim. İsyan, isyan iksiri lazım. Sonra buradakileri satacağım. Meme şanslı şeyi var ama önce e, zaten bir şey açamıyoruz. O yüzden ben abi burada hiçbir şey alamadığım için şuradan hemen bir notlarımı satmak istiyorum diyelim ve, ve hepsini satacağız. Aynen öyle. Ne kadar geldi? altı milyon para geldi buradan ve sıfırlandı bizim bir şeyler. Görmüş olduğunuz gibi otomatik satışta da e, bunları satıyoruz. Bunlar satılmıyor. Yani efsaneyi falan satıyoruz dediğim gibi. E, ne yapacaktık? Yani buradan e, meme, önce bir meme şansı açalım hemen. Bakayım ne gelecek buradan. Armini olabilir. Armini güzel. Bunlar güzel oluyor Arminiler. Köpek balığı geldi. E, köpek balığı buraya mı geliyordu yoksa bana mı gelecekti? Abi tamamen kafam gitti benim. Şu an köpek balığım nerede? Bana köpek balığını verin. Ha, köpek balığı atı burada iki buçuk K veriyormuş, tamam. Baya kötü bu arada. Yani baksana abi bizimkiler zaten otuz K falan veriyorlar bizimkiler ya. Rezillik. Vallahi de çok kötü. Şimdi burada parlak temel kart paketi açalım bir tane de. Bakalım ne gelecek buradan da. Haydi bakalım açtık. Bak lütfen parla. Parla. Hiç parlamadı abi, inanılmaz ya. Yani hiç parlamadı ya.
Abi bir kere oğlum hepsi Virulent. Lan dördü de Virulent geldi. Böyle saçmalık mı olur? Don Fragolo tohumu çok kötüydü. Havuç fırlatıcımız var burada. Ee, ondan sonra şu an bir şey ya, kartlarımı görüyorum. Kartları bunu kullanıyoruz bu arada, onu söyleyeyim yani. Burada e, ne var kart yeteneği? elli, beş yüz benim, aa, beş yüz Brain Rod öldün her dakika aynı anda kırk beş x para kazan. Ha, bunları kullanıyoruz. Okey, bunları kullanıyoruz. Bunlar benim kullanmadıklarım. Gizli katil. Bunları kullanmıyoruz. Bunlar çünkü gereksiz olduğunu düşünüyorum. Tamam. Şimdi burada V S var abi. Battle deyip bu V S'yi başlatalım. Buradan da para alacağız. Güzel şeyler veriyor. Season, ha, şurada deneyim iksirim vardı benim. Deneyim şişesini kullanabiliyor muyum? Çünkü burada deneyim veriyor mesela. Bu deneyim puanını nasıl kullanacağım? Onları da bana yazarsınız. Çünkü aa, bunlarla alıyorum. Görev diyor. Merge Mutant Brainrot. Merge Mutant Plant. Fuse Brainrot diyor. Allah Allah. Bir sürü şey var. Yani siz savaşın abi o sıra. Ben de Fuse Brainrot dediğim. Burada birleşim, aa, bitkileri X P'ye dönüştür kısmı var. Burada şeyleri birleştirelim abi o zaman. Dur. Burada neler var? Kaktüs ama hepsi benim tohum. Yani şu var mesela. Bunu yerleştirelim. Tamam. Buraya diyor ki bana da Dolphinita'yı koy diyor ama bende o yok işte abi. Bir de bana da Dolphinita'yı arayacağız. Yani. Bir de bana da Dolphinita istiyor benden. Yok ki dayı bende. Sattık abi. Sattık biz bana da Dolphinita'yı hoca. Sattık. Yok artık onlar. Eskiden de o eskiden. Şöyle buradaki para. Abi kafayı yiyeceğim. Aa, sekoliteleri satmış. <gasps> Sekoliteleri satmışım. Eyvah eyvah. Mizuno Sushi'ni zaten yoktu da. Aman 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 aman. Oğlum taklaya geldik bir anda peki. Bizim aniden taklaya gelişi ne yapacağız? Oğlum sekiz tane bu tohumdan niye var? Ben de o aya bir şey de abi şu an taklaya geldim. Bari su kovası dökeyim şuraya. Hemen şöyle. Bak bir dakikası kaldı lan, bir şey değil mi oğlum? Su bitti lan. Oha. iki saniye diyor. Tamam hallettik ve ne geliyor? üç buçuk K. Oğlum bu, bu, bu ne? Bunlar ne? Ama hiçbir... Ha, gerçi boss olduğu için bunlar gelmiyor değil mi? Çünkü otomatik satışta efsaneviler kap kapalı. Tamam. My army diyor. Devam edelim. Tamam. Zaferimizi aldık. Evet. Zafer de bize para verdi ama zaten zengin o abi yüz yetmiş milyon var. Ne yapacağım ya? Vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Yani bana harbiden acilen sekoliteler lazım. Çünkü rebirth atmam lazım. Ve Çiçek Bankası bana ne? What? Sen ne? Oğlum bu kadar ucuz bir şey mi? Oğlum o nasıl? Dur bir kafam git. Abi sen bunu al yine. Abi bunu nasıl bana bir milyar para verdi? bir milyar. bir. bir oğlum what? Abi bendeki paralar çok mu küçük ya? Ben mi çok fazla görüyorum? Yönetici sandığında abi iki saat boyunca oynamışız. beş bin sarmaşık öldürmüşüz. on bin de öldürmüşüz. Yani bunu inşallah atacağız bir gün. Yani şu an bin tohumu satın al görevi için biraz zorlanıyoruz. Aslında hepsini al, tamam alacağım ya. Sırf o e, e, şey görevi için ben her tohumu alacağım. Şöyle yukarı hemen çıkalım hatta. Şunları sürekli alacağım abi. Bal kabağı, ayçiçek hepsini alıyoruz. Zaten paramız armut tohumu gelmiş. Armut tohumunu açabil alabiliriz abi. Şuradan seedlerden armut tohumu üç tane değil bir tane olandır büyük ihtimal. Şimdi armut bunlar değil mi? bir nokta dokuz K bak görmüş olduğunuz gibi. Mesela şuradaki iki yüz elli olan ejder meyve tohumunu çıkarıp buradan seed'den armut tohumunu buraya diktim. Aynen öyle. Şimdi buradan şey yapacağız. Bu bak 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 nasıl geliyorlar abi? Nasıl geliyorlar? Bu ne kardeşim? Bir sakin olun ya. Nasıl geliyorsunuz öyle ya? Sakin ol, sakin ol bakayım. Aa bak bir şeyler daha geliyor. Ejderha meyvemiz direkt bak bak bunu da ben şey yapacağım sonra geri atacağım. Yapı bu ne da tralalero yapı. Bunları zaten biliyoruz abi. Bunlar basit şeyler. Oğlum bayağı iyi yaptık ya. Bana acil boss lazım hocam. Acil boss lazım. Şöyle kullanabileceğiniz bir şey falan yok mu? Bunlar bir ne? Kura, bu ne? <gasps> Lan bu ne?
Ejderha meyvesine ne olmuş? Corrupted Dragon yazıyor. What? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şunu kaldır. Dur dur dur. Bunu kaldır. Buradan Corrupt iki yüz elli ama oğlum bu niye böyle? Corrupted oldu. Ama yine iki yüz elli vuruyor. Ama o işi çözemedim hocam şu an işte. Yani bunu siz yorumlara yazan çok çok sevinirim. O yüzden şimdi kaldıracağım. Ne olduğunu bilmiyorum. Yani sadece efsanevi yazıyor. Corrupted. Anlamadım. Yazarsanız çok çok mutlu olurum efendim. Onu da söyleyeyim size. Yani beni bilgilendirirsiniz. Aa, Kalkulino geliyor bak. Alıyoruz Kalku. Alıyoruz değil mi la Kalkulino? Oğlum onu bana havuç mavuç kullandırtmayın ha. Öldürün la şunu. Ha? üç Shiny Expansion kart mı? üç parla. Oha. Ve Buy Carrot tohumu geldi. Abi Buy Carrot tohumu bu kadar kolay bir şey değil ki yani normalde. iki yüz elli hemen şunu al. Şuraya Buy Carrot tohumu koy abi hemen. Hemen hemen kaçmadan hemen Buy Carrot tohumu koyduk. Şimdi buraya parlak kart paketi yapacağız. Bakayım ne kadar bunlar gerçekten parlak. Aa, parlıyor parlıyor parlıyor. Güzel güzel güzel. Ne geliyor? Geç. Geç, fotosentez falan diyor dayı, ne alaka ya? Mermi hızlandırması iyi bir şey gelmesi lazım. Critical. Oğlum bunlar niye Türkçe değil? Kartları gör. Siz niye Türkçe? Ha, bu. Hitting a brain with a bat. Ha şeyle diyor, kritik damage vurabilirsin diyor işte bu yarasa ile vurursan diyor da yani bunun İngilizce olması gerek. Hadi hocam güzel bir parlak. Oha! Oğlum bir şey mi? Oha ne oluyor? Dur, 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 dur. Çok iyi parladı. Çok iyi parladı. Oğlum oha! Sunucu her oğlum şaka mı? Arkadaş diyor ya. Lan gelen şeye bak, arkadaş diyor. Abi kimseyle <laughs> oynamıyorum ki. Ya abi makara mı? En en gereksiz olan şey falan geldi ya. Aman hadi hocam parla parla parla, bu da parlıyor. Bu da parlıyor. Ne geldi? <laughs> Lan yine aynı şey geldi. <laughs> Aha aha. İkimiz oğlum oh sonunda. Allah'ım son Allah'ım sonunda farklı bir şey geldi. Yüzde iki kat daha fazla vuracak. Aa inanılmaz ya. Şimdi buradan meteorik vuruş okey. Şans yüzde elli artar da güzel. Aslında buradan gelir de güzel. Ee, yani boss olduğu sürece düşmesi de işime yarıyor ama bunu çıkaracağım burada. Ee, yarasayla vurmaya koyacağım. Nerede yarasayla vurma? Heh. Bunu takıyoruz artık, e, yarasayla daha çok vuruyoruz. Yani, yani yüz elli vuruyorum da çok bir şey, yani yüz elli vurmam da çok şey değil ama. Neyse abi bir gün elbet işe yarar. Chef Kabrakadabra yeniden boss için yeniden doğuş seviyor. Abi bak boss için yeniden doğuş istiyor. Yeniden doğuş için de benden şey istiyor. Ee, siz söyleyin adını. Sekolit ve Mizune Sushi'nin sezon kartı mağazası yenilendi diyor. Sezon kartı mağazası neresi, burası mı onu bilmiyorum. Boss, boss mu geldi? Ne oldu anlamadım şu an. Boss geliyor galiba. Şunun bal kabaklarını falan abi her şeyi alacağım. Çünkü o bin e, şeyi görevini yapmak için. Oğlum dur alayım şunu, bir sakin ol. Kaktüs tohumu aynen hepsini al abi. Hepsini al, hepsini al, hepsini al, hepsini al, hepsini al, hepsini, hepsini, hepsini. Burada alabileceğim başka bir şey yok değil mi ya? Abi şu yedi yüz elli milyondan falan lazım biliyor musunuz? Acil lazım hem de. Hemen ekipman dükkanından şu tek aldığım şey su burada, bence diğerleri çok gereksiz bir şey. Ben onu da belirteyim şahsen. Pesto Mortini'yi zar zor indiriyoruz kardeşim ya. Burada aa şey oldu mu o yoksa bunlardan mı geldi onu bilmiyorum. Corrupted gelmiş yine. Bir tane daha yapayım abi. Mesela başka var mı? Ayçiçek tohumu, ayçiçeği var. Ayçiçeğini de al bakayım sen. Yani yap. Ha diyor ki bak yüz canmış diyor. bin cana çıktı diyor da bunların canlarının bir önemi var mı? Abi ne kadar cahilim ya. Hiçbir şey bilmiyorum. Bu ne? Hazır. Puan ekti. Biz garden'ımıza gidelim usul usul. Yavaş yavaş ıhtan ıhtan biz şeylerimize gidelim abi. Bu böyle böyle para kazanıyor. yüz yetmiş milyonumuz var. Dediğim gibi rebirth atamıyoruz abi. beş yüz milyon Yani bir de vereceği hiçbir şey de aslında benim karıma değil. Sekulitler falan lazım bana acil. Vallahi acil sekulitler lazım. İsyan iksiri nerede? İsyan iksiri, hasar iksiri de var. Bu ne oğlum? Hasar iksiri, deneyim şişesi var. Deneyim şişesini kullanamıyoruz. Buz pompalımız var. Şükür. İsyan iksirini bir tane daha açtım abi, isyan iksiri. Çünkü isyan iksiri gerçekten işe yarıyor. Ee, ve şöyle yapacağım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi hep bu pembelerden geliyor. Mistik geliyor ve mistik gel... Aa dokuz. Oha bir saniye. Şu an en iyi brainrotları tak dediğimde artacak mı? Arttı vallahi arttı. yedi yüz on altı K'ya çıktı. altı yüz doksan yedi K'ydı. Güzel. Ee, şöyle yapacağım. Artık Mistik'i de şey yapma ve artık kutsalı da abi. Sadece gizli istiyorum. Yani bir, biraz böyle bir takılalım bakalım. Neler kazanıyor, neler kaybediyoruz abi. Göreceğiz bakalım neler kaybediyoruz. Abi bayağı bir kastım sizlerle beraber. Şimdi şunu söyleyeyim öncelikle abi, bayağı bir şey geldim bilmiyorum. Daha bayağıdır bakmadım. Şimdi bitkilere gelelim. Ben sizlerle beraber bakacağım. Şimdi Garaman Maraman gelmiş. Bu ne oğlum? Sok gittiğini, sinirlendiğini bir Garamaraman bir tane daha gelmiş. Ya da ne? Aa Sekolite gelmiş, güzel. Tel tel Tefurno gelmiş, tamam. Abi yine soket, yine Tralita. Abi yine gelmemiş ya. Ya Mizuno Sushino niye gelmiyor anlamıyorum. Bu etraf niye böyle onu da anlamadım. Şuradan ben e, en iyileri takın diyeceğim. yedi yüz on bindi. Bakalım kaç bin oldu? yedi yüz yetmiş dört bine çıktık. Bunlar bayağı iyi oldu demek ki. E, buradan da bayağı şey alıyorum. Bunu söyleyeyim, dur şuna. Aynen. Ee, ilk önce yüz tane bir e, şey al görevi varmış zaten abi. Bunları hemen tek tek alalım zaten. Başka da yok ya. Üzüyor. Üzülüyorum. Bunlar olmadıkça üzülüyorum abi. Hemen şunu tekrar alalım şöyle yedi bin beş yüze, tamam. Ve bir sürü bir sürü ekipmanlar da şurada. Bak at, altın kutsal, meme şansı, altın meme, kutsal şansı ve gökkuşağı kutsal. Bayağı var. Evet ilk baştan açalım. Yanlış açtım değil mi? Yo altın kutsal, tamam. Altın kutsaldan Matteo geldi. Kötü. Dediğim gibi yani daha şey iyi şeyler bekliyor insan. Altın kutsalı yine açalım bakalım ne geliyor. Yani Matteo yerine şu sarı şeyi tercih ederim ama Kivissimo daha da kötü bir şey geldi. Tebrik ediyorum oyun seni. Ve meme şimdi sınırlı sayıda bunlar önemli. Bunlar iyi. X geliyor. Bunlar da güzel geliyor. on kilogram geldi ama bunlar genelde kötü. Bitki. Aha sonunda bir etraf bir şenlendi. Heh. Şöyle ya. Bakalım şimdi bundan ne geliyor? Yine antrenman. Abi vücut gelişi sürekli niye vücut gelişi? Abi ben niye tekrar tıklayamıyorum? Yani her seferinde böyle yapma, yapmam lazım. Hatta şöyle yapalım bakın. dört, beş, üç ve iki diyerek aynen öyle böyle açacağız şimdi aynen. Tekrar açalım bakalım ne geliyor. Haydi hocam güzel bir şey gel. Haydi be. Haydi. Dandik şeyler gel. Abi bak her seferinde bak oğlum kafayı yedi oyun ha. Oğlum o ne? Crusterella o ne la? Oğlum adam bir şey gösterdi, neydi o? Abi Frigo Camelo verme bana ya. Bak zaten dandik bir şey Frigo Camelo kardeşim. Kardeşim zaten dandik. Şimdi buradan aldık. Solumdaki adamda az önce <laughs> şeyde gördüm. Bir ara gördüm. Korku şeyler vardı yani. Evet. Bu da altın versiyonu bunların. Bunları açtıktan sonra en son tekrar bakacağız. Bakalım gerçekten e, kar sağlayabileceğiz ama zannetmiyorum. Kar sağlayacağım bunu söyleyeyim de. Yani hiç... Oğlum bu ne? yüz on sekiz K Gianni Turbozi. Onu bana ver. Onu bana ver. Onu bana ver. Onu bana ver yüz on sekiz K. Ver onu bana. Onu bana ver.
İzliyorum. Gitme. Oha bu ne oğlum kocaman? Bombini Guzini de tek attık, iyi bari. Brad'le sıçan geldi. O ne oğlum öyle? Bana ver onu, gitme. Gitme Crustella. üç yüz on altı milyonu var bir daha. Sende nasıl o oğlum onu da bilmiyorum. Kimden aldıysa artık. Biz de birinden alıyoruz. <laughs> Biz de birliyiz yani. Gökgeyiğe bakalım, Gökgeyiği gelecek mi? Gökgeyiği geldi mi? Hangisi geldi? Gökgeyiği geldi. Harbiden anlık olarak ben bir <laughs> hafıza kaybı başladı. Anlık olarak göremiyorum. Abi Kivissimo gelme ya. Dur bir şuradan hemen bitki alalım bari. Aldı, almıştık çünkü az önce de yine. Aynen şunları şöyle alalım. Acaba yüze ne zaman ulaşacağım onu da bilmiyorum. Dur bir tane daha alayım. Ve burada kutsalı da açık. Oğlum bitti mi? Aa! La hiçbir şey gelmedi ya. Bakın mesela şimdi ben bak yedi yüz yetmiş dörttü, yedi yüz yetmiş dörttü. Aa gelmiş oğlum, yedi yüz doksan dokuz oldu. E hangisi girdi şu an? Oğlum hiçbiri de girmedi. Oha. Ha. Şu geldi büyük ihtimal şeylerden mistik olarak. Yani yoksa onun dışında geleceğini düşünmüyorum ben. yedi yüz doksan dokuza geldik, vay be. Güzel oldu, yedi yüz doksan dokuza geldik. Abi şurada bir fight başlatalım. Bak burada Bourbon Lollo hay, hay, Bobrito falan veriyor. Bundan bir onu V S'ye attıralım. Tatlı olsun. Tim peynirlerini çok rahat bir şekilde indiriyoruz. Çok basit bir şekilde indiriyoruz abi. iki yüz milyon paramız var zaten. Şurada almadığım bir şey var mı? Bak şunu almamışız. Bunlar yok. Evet çoğu şey almışız. Brainrot'larda mesela bunu almamışız abi. Ben bunları nasıl almadım? Bunları alıyor, almış olmam lazım. Aslında buralar tamamen bitmiş yani. Şunu mesela nasıl almadık abi? Ben anlamadım. Bende olan şeyleri de zaten burada göstermiyor. O yüzden ben bu işi anlamadım. Abi ben anlamadım. E ben anlamadım <laughs> gibi bir şey olacak yani şu an. Gerçekten. Aha tanışımızdan beri daha güçlü oldum falan diyor. Hayda dayı sen ne diyorsun ya? Sen hayırdır be oğlum? Sen hayırdır? Şimdi burada kaç var abi? on dokuz, yirmi beş, on altı, on sekiz, otuz, on iki, yirmi bir. Tamam. Aha bir şey daha gelmiş abi. Bu ne? Tel tel fırno gelmiş. Oğlum bir saniye, bunlar falan, bunlar yok muydu bende zaten? Kafa gitti bende. Kompaktör, ana Discaloni falan gelmiş. Traliteler gelmiş. Bunlar zaten vardı da e, disk yoktu. Ha disk vardı. Daha iyi bir şey gelince onun yerine geç. Tamam şu an benim beyin çalışmaya <laughs> başladı. Tank geliyor mu? Eyvah. Aman tank gelme. Rhino'ya bak. Şöyle bir bakalım en kötüsü hangisi? otuz K. Bak mesela burası otuz K abi. Niye otuz K oğlum burası? on üç K'ymış şu Rhino. Oha. on iki K, yirmi bir K, on sekiz K, on dokuz K, yirmi beş K, on altı K. Yani en kötüsü on iki K, buraya koymam lazım. Yani bundan sonra abi buraya koyacağız artık. Anlaşılan bu oldu, kazandık. Ben burada size lak lak yaparken o sırada kazandık. Çok basit oldu. Şaşırmadım basit olmasına. Şimdi şurada ben bir şey satmayacağım. Ama zaten şimdi aa çok geç geldi. yedi yüz on dokuz milyon geldi ve Bourbon Lolli haydut, haydut verdi. Sezon mağazası da yenilendi. Kart mağazası da yenilendi. Şimdi en baştan başlayalım abi. Bunları al al. Bunu, bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Aşağılara doğru bir şeyler var mı? Yok ya. Abi yok ya. Yine buradan suyu alalım. Bir şey gelirse hızlı hızlı depolarız diye alıyoruz bunları. Şimdi hocam şöyle bir hemen şuradan gidelim gidelim. Bu arada cumartesi günü de bir etki, şey bu hafta cumartesi yani ayın yirmi dokuzunda oluyor. yirmi dokuz mu oluyor? yirmi dokuz mu oluyor? Değil mi bakayım yirmi dokuz mu oluyor? Aynen yirmi dokuz oluyor. yirmi dokuzunda da etkinlik varmış. Ona da siz oynarsınız. Aa yüz tohum salatası yapmışım. Kaç tohum aldım bilmiyorum ama tahminimce bir şu an yüz elli falan. elli bir birleştir görevi var. Bu biraz sıkıntı. elli bir. Bunu açan var mı? Ne çıkıyor merak ediyorum. Bunu açan varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim.
Ee, yani buradan bunu birleştirmem lazım, bitkileri falan carçurt. Bunlar sıkı işler hocam. Oha. Oğlum aa gökkuşağı kutsal bu, bu muymuş? Oğlum biz bunu şey sanıyoruz, açmadık o yüzden. Abi ben bunu şey sanıyorum oğlum, yumurta sanıyorum. Böyle saçma mı olur? Oyun bug'a giriyor. Pesto Mortini sürekli geliyor bu arada. Yani sürekli Pesto Mortini geliyor. Pesto Mortini eğer böyle gelirse çok pahalı bunlar. Mesela yine geldi abi. Mesela diğeri yine de yedi yüz doksan dokuzdu biliyorsunuz mesela. Şu an hala yedi yüz doksan dokuz. Okey. Yani Pesto Mortini böyle e, ışıltılı mışıltılı şekilde gelirse çok iyi olur. Ana izleyicimiz varmış buradan. İsmi ne? Miyav ismi. İsim Miyav. Buradan Miyav'a selam yollayalım. Bak Miyav sen video selam. Oha! Miyav'a bak. Bir an, ha ana bunlar üç K mı? Oha etçil bitkiye bak oğlum, on dört K'ymış, çok havalı gözüküyor ha. Oha bir anda güçlendi adam. Mangos falan dokuz K on K. Şöyle bir base'ini de gezelim bak. Aa bunda var. Miyav sen bayağı iyisin ha. Onu söyleyeyim, Miyav bayağı iyi gidiyorsun, iyi duruyorsun. Şöyle Miyav'a gidip şey mi sorsak? Bir soralım harbiden ya. Vallahi sende şey var Miyav. Şuraya yazalım bak. Miyav. Evet. Miyav'a sorduk. Mizuni Sushi'ni böyle mi yazılıyor? Meozio Sushi'ni ama anlamıştır o. O anlamıştır. Aha veriyor. Aha veriyor.